Herkese selamun aleyküm. Ben Hüseyin Şef. Bugün yoğurtlu bir meze tarifinden geldim. Havalar çok sıcak. Hemen uygulamaya geçiyorum. Borcamımı alıyorum. Ben bütün malzemeyi doğradım. Soğan, havuç, kapya biber, çarliston biber hepsini doğradım böyle. Jülyen halinde. Yarısını yapacağım. Böyle doğruyorum. Biz bunları uzun ve kesiyoruz. Bunlara jülyen kesim diyoruz. Bütün malzemeyi böyle jülyen olarak kestim. Hemen yoğurdu çırpalım. Şöyle ilk önce mayonez. Çok az mayonez kullanacağım. Mayonez. Sonra yoğurt. Mayonez, yoğurt. Tuz. Sarımsağımı hazırladım ben. Şöyle 3 diş. Hemen şöyle elimden alıyorum. Kenara alıyorum. Çırpıyorum. Çırptıktan sonra hemen borcamımı alıyorum. Bütün malzeme hazır. Patates atıyorum. Kızarmış patatesler de burada. Onları en son üçte attım. Böyle. Daha güzel olsun. Şimdi çırptığım yoğurdu ve mayonezli yoğurdu döküyorum. Şöyle kaşıktan şöyle sıyırıyorum. Güzelce. Şimdi alt üst yaparak karıştırıyorum. Evet, ben mayonezi ve yoğurdu yedirdim. Karıştırdım.
Ne oldu, pardon?
Evet, hazır. Şöyle elimde eldiven var. Evet. Servis tabağımı aldım, geldim. Ben elimden kullanacağım. Elimden koyacağım şöyle. Çünkü elimde eldiven var. Evet, servise de hazır. Şöyle kenara alalım. Servise hazır. Afiyet olsun.